Şöyle bir düşünelim, takvimler bin dokuz yüz otuzları gösteriyor, yepyeni bir ülke kurulmuş, Türkiye Cumhuriyeti. Ve bu yeni cumhuriyet, kadın bedeni üzerinden ilk bakışta birbiriyle tamamen alakasız, hatta zıt görünen iki politikayı aynı anda devreye sokuyor. İşte bu, Türk modernleşmesinin en ilginç, en sembolik ve belki de en derin paradokslarından birinin hikayesi. İşte o merkezi çelişki tam olarak bu. Bir yanda devlet, kadınların örtünmesini engellemek için yerel yasaklar koyuyor, onları cezalandırıyor. Diğer yanda ise kadınların bedenlerini dünya sahnesinde sergilemesini bir övünç meselesi haline getiriyor. Yani bir tarafta çarşaf yasaklanırken diğer tarafta güzellik yarışmaları teşvik ediliyor. Peki ama nasıl olur? Yani aynı yönetim nasıl olur da aynı anda hem örtünme hem de sergile diyebilir? İşte bu analizde bu politikaların aslında hiç de zıt olmadığını göreceğiz. Aksine ikisi de hırslı bir ulus inşa projesinin aynı madalyonun iki farklı yüzüydü. Aslında bütün bu hikaye iki sembolik kadın figürü etrafında şekilleniyor. Geçmişi temsil eden peçeli kadın ve geleceği temsil eden güzellik kraliçesi. Hedef çok netti. Osmanlı İmparatorluğundan kökten kopmak ve yerine modern, laik, batılı bir ulus yaratmak. Türkiye'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk ve yeni Cumhuriyet'in kadroları için bu devasa değişimin en görünür, en somut sembolü Türk kadını olacaktı. Her şey onun bedeni üzerinden anlatılacaktı. O zaman madalyonun ilk yüzüyle başlayalım, Osmanlı geçmişini silmek. Bu stratejinin tam kalbinde de çarşafla mücadele yatıyordu. O dönemin basınına baktığınızda çarşafın sadece bir giysi olarak görülmediğini anlıyorsunuz. Türkiye'nin Batı nezdinde kabul görmesi için mutlaka temizlenmesi gereken doğulu bir leke olarak kodlanıyordu. Gazeteler geçmişin lekesi, hortlak kostümü, geriliğin sembolü gibi gerçekten çok ağır ifadeler kullanıyordu. Şimdi işin en ilginç kısımlarından birine geldik. Hükümet ne yapıyor biliyor musunuz? Tüm ülkede çarşaf yasak diye bir kanun çıkarmıyor. Çünkü biliyor ki böyle bir şey çok büyük bir tepki çeker. Belki de bir isyana yol açar. Peki ne yapıyor? Ankara'dan, yani merkezden bu konuda stratejik bir sessizlik hakim oluyor. Ama bu sessizliği yerel belediyelere yetki vererek ve medyayı bir utandırma aracı olarak kullanarak dolduruyorlar. Yani baskı tepeden değil, tabandan, yerelden geliyor. Ve bu süreç sadece ikna ve utandırmayla da sınırlı kalmıyor. Çoğu zaman sokaklarda çok doğrudan bir zor kullanma durumu var. Mesela Trabzon'da polise kamusal alanda kadınların çarşaflarını zorla yırtıp alma, hatta onları karakola götürme yetkisi veriliyor.
Tam da bir kadının bedeni zorla açılırken bir başka kadın tipi de uluslararası sahnenin spot ışıklarının altına itiliyordu.
O dönemin devlet destekli gazetesi Cumhuriyet, düzenlediği güzellik yarışmalarına katılmanın bir milli vazife olduğunu ilan ediyor. Düşünün, güzellik yarışmasına katılmak vatansever bir eylem olarak sunuluyor. Neden? Çünkü bu, yeni Türkiye'nin ne kadar güzel ve ne kadar medeni olduğunu dünyaya kanıtlamanın bir yoluydu.
Ve işte bu proje bin dokuz yüz otuz iki yılında zirveye ulaştı. Gerçekten de tüm dünyada büyük ses getirdi.
O yıl Türk yarışmacı Keriman Halis, Dünya Güzellik Kraliçesi seçildi. Bu haber Türkiye'de adeta büyük bir askeri zafer kazanılmış gibi karşılandı. Hatta Mustafa Kemal Atatürk bu başarıyı Türk ırkının necip güzelliğinin dünya tarafından tescil edilmesi olarak yorumladı.
İşte en kritik nokta da tam olarak bu. Mesele bir güzellik yarışması, bir moda olayı falan değil. Bunun arkasında çok derin bir siyasi hedef var. Türklerin beyaz ve Avrupalı ırka ait olduğunun bir kanıtını sunmak. Bu zafer tam olarak böyle okundu.
Peki bir yanda cezalandırılan, çarşafı yırtılan kadınla diğer yanda alkışlanan güzellik kraliçesini nasıl bir araya getireceğiz? Cevap, modern siyasetin çok güçlü bir kavramında saklı. Bu kavrama biyopolitika diyoruz. Nedir bu? Modern devletin gücünün sadece kanunlar ve sınırlarla değil, doğrudan insan hayatını, yani nüfusu ve bedenleri yöneterek, kontrol ederek işlemesi fikri.
İşte bu tablo, bütün bu karmaşık görünen denklemi o kadar güzel özetliyor ki. Aslında ortada tek bir strateji var. Düşünün, iki farklı taktik ama tek bir hedef. Birinci taktik, yani çarşaf yasağı, negatif bir yöntem. Zorlama ve disiplinle doğulu geçmişi silmek. İkinci taktik, yani güzellik yarışmaları ise pozitif bir yöntem. Rıza ve kutlamayla batılı bir gelecek inşa etmek. Biri devletin gözünden saklanan bir bedene hedef alıyor, diğeri ise dünyaya tamamen açık, şeffaf bir bedeni yüceltiyor.
Sonuç ne peki? Sonuç şu, her iki durumda da kadının bedeni artık sadece kendisine ait özel bir alan olmaktan çıkıyor. Ulusun ne kadar ilerlediğini, ne kadar modernleştiğini ölçen kamusal bir barometreye, bir göstergeye dönüşüyor.
Ve kadın bedeninin siyasi bir sembol olarak bu kadar merkezde olması tabii ki bin dokuz yüz otuzlarda bitmedi. Tam tersine on yıllar boyunca devam edecek derin bir çatışmanın temelini attı.
Bakın bin dokuz yüz otuzlardaki çarşaf meselesinden bin dokuz yüz doksanlardaki o çok hararetli türban tartışmalarına ve hatta bugünün kültürel kavgalarına kadar dümdüz bir çizgi çekmek mümkün. Kadın bedeni, Türkiye'nin kimlik mücadelesinin ana savaş alanı olmaya maalesef devam ediyor.
Bu da bize şunu gösteriyor, başlangıçta tepeden inme bir devlet projesi olarak başlayan bu durum, zamanla Türk toplumunun ve siyasetinin en derin fay hatlarından birine dönüştü. Ve o kurucu dönemin çözülmemiş gerilimleri bugün bile siyasi artçı sarsıntılar yaratmaya devam ediyor. Bütün bunlar da bizi sadece Türkiye tarihini değil, çok daha genel bir meseleyi düşündüren kışkırtıcı bir soruyla baş başa bırakıyor. Bir beden, bir kez ulusun sembolü haline geldiğinde bir daha gerçekten özgür olabilir mi?